Oh, mis gibi bir deniz havası, tatil modu, bayram havası. Bugün bayram. Sizlere Mersin'in Anamur ilçesinden, deniz kıyısından yayın yapıyorum. Diyeceksiniz ki madem bu kadar güllük gülistanlık, madem bu kadar tatil havası, konular da mı böyle gelecek? Yok, biraz konu sert. Okuldan sonra hayat var mı meselesini tartışmak için bir başlangıç yapacağız. Şöyle ki, MimarlıkÖğrencisiMisin kitabı ve MimarlıkÖğrencisiMisin podcast'i bir çeşit mimarlık okuluna yeni başlayan ve hani olur ya bu lisedeki öğrenme ikliminden oldukça farklı yeni bir öğrenme ortamına alışmaya çalışan genç tasarımcı adaylarını merkeze aldı. Ama şunu fark ettim ki kitapta da bu yüzden bu bölüme yer verdim. Okuldan sonra hayat var mı bölümüne. En az birinci sınıf mimarlık öğrencisi kadar zihni karışık bir diğer grubunda mimarlık son sınıf öğrencileri olduklarını gerçekten derinden gözlemledim. Hani o mezuniyete az kaldı ya, son sınıf öğrencisi olarak diplomayı almadan önce veya aldıktan hemen sonra meslekteki ilk yıllarımızda kendimiz mimarlık ortamı hakkında ki değişen zamana, değişen politikalara, değişen ekonomik şartlara bağlı olarak bazı yeni farkındalıklar kazandırmamız gerektiğini düşündüğüm için biraz diplomayı alacağım, peki ya sonra ne yapacağım kaygılarının tetiklendiği bu döneme hazırlık yapmak için böyle mezuniyete az kalanlara bir iki bir şey söylemek istiyorum. Dinlemeye hazır mısınız? Genellikle mimarlığa yeni başlamış olan birinci proje 1 ve proje 2 sınıflarıyla uğraşmayı çok severim. Onların o temiz enerjisi, verilen derslere karşı duydukları ilgi çok hoşuma gider. Bir de son sınıflara girerim, yani genel olarak diploma projesine. Buradaki farkı çok bariz gözlemleyebiliyorum. Çünkü bazen aynı öğrencilerle karşılaşıyorum. Diploma projesi, önceki tüm yarı yıllar boyunca verilen ders içeriklerini algıladığımız, mimarlık alanına ilişkin bilgilerimizi böyle bütünsel bir yapı içerisinde, bu bütünlük içerisinde ne derece kullanabildiğimizi gösterdiğimiz, proje yapım yönetimini ne ölçüde içselleştirdiğimizi aktardığımız, bazen kentsel ölçekte, bazen alt ölçeklerdeki ve bazen de bunlar arasındaki ilişkiyi, geçişleri ne şekilde algıladığımızı, nasıl çözüm ürettiğimizi, Genellikle çağın gerektirdiği o teknolojik mesleki birikime bir uzman olarak sahip olup olmadığımızı kısaca hocalarımıza, diploma projesinde veya bütün paydaşlarımıza mimari olgunluk düzeyine gelip gelmediğimizi ispatladığımız bir dönem oluyor. Şimdi bu dönemi diğerlerinden özgün kılan çok önemli bir özellik var. Çünkü artık bağımsız proje yapabilme yeteneğimizi geliştirmiş olmamız bekleniyor. Orta Doğu Üniversitesi gibi ki mezuniyetimi orada yaşadığım için biliyorum. Bazı mimarlık okullarında hala hoca desteğini alma söz konusu ama pek çok mimarlık okulunda da burası artık eğitimcilerden kritik alınmadığı, her şeyin adaya bırakıldığı, mimarlık adayına, son sınıf öğrencisine bırakıldığı bir süreç gibi gelişiyor. Bazen başlangıçta bazen bu korkutucu da gelebiliyor öğrencilere ama öğrendiklerimizin farkına varmak ve bunları bilinçli bir şekilde uygulamak bir anlamda da keyifli. Hani mimar mısın gibi ama değilsin. Bu yüzden diploma projesini almakta olan son sınıf öğrencisi olarak pedagojik anlamda diğer bütün 7 yarı yıldan, hani 8 proje gibi düşünürsek diğer 7 yarı yılından farklı bir sürece ihtiyaç duyuyoruz. Yani diploma projesi biraz farklı bir psikolojide ve hani söylemiştim ya birinci sınıflarla son sınıfları kıyaslayabiliyorum diye. Genellikle mimarlık okuluna ilk başladığımız yıllarda o gösterdiğimiz performans, öğrenme motivasyonumuz, hatta çok şaşırtıcı, bunu üzülerek söylüyorum, bazen çıkardığımız ürünlerdeki kalite son sınıfa geldiğimizde şaşırtıcı bir şekilde olumsuz yöne de evrilebiliyor. Neden diye bunu çok düşündüm. Son sınıf özellikle diploma yarı yılında isek bir çeşit gerileme, hani eğitmenlerle, hocalarla aramızda kurduğumuz bağda bir zayıflama ile sonuçlanıyor. Yani gözlemlediğim şey bu. Ve bazen de bireyler kendilerini öğrenci değil, mimar olarak algılıyorlar. Dolayısıyla da o sektörün sorunlarıyla yüzleşmeye başladıkları için de motivasyon kaybına uğradıklarını gözlemliyorum. Artık kendini okulda eğitim alan bir öğrenci gibi değil de diplomalı veya mimar yetkinliğine ulaşmış biri gibi görmek ama aslında diplomalı olmamak, yani bu özgüven bence biraz tehlikeli. Gelecek kaygısı, belirsizlik gibi olumsuz duygulara kapılmamız da bu anlamda bir o kadar tehlikeli. Çok zorlu, yorucu bir eğitimden geçerken ilk 3 yıl boyunca gerek derslerin yoğunluğundan, gerekse sektör şartlarından hani alt yarı yıllarda çok fazla haberimiz olmuyor. Ama zamanla şantiye ve büro stajları ve okul dönemlerimizde kendimizi geliştirmek adına çalışmaya başlayanlar için, yani okul dışındaki mimarlık ortamlarını deneyimleyenler için Kaygı, geleceğe olumsuz duygularla bakma gibi haller geliyor. Bu da bazen projeye odaklanmada zorlanma sonucunu çıkarıyor. Bakın arkadaşlar, karamsarlık, hiçlik, belirsizlik, değişen ekonomik şartlara ve koşullara karşı proje üretememe, iş bulamamaya yönelik kaygı ve verilen onca emeğin karşılığını alamayacak mıyım sorusu. Yani mezun ve tecrübesiz olmakla birlikte çok da böyle maddi ve manevi olarak suistimal edildiğinize yönelik duyumlar ve buna yönelik deneyimler net olarak söylüyorum olağandır ancak geçicidir. Bu geçecektir. Bunun farkında olalım lütfen. Eğer şu anda beni dinleyen, son sınıfa gelmiş ve profesyonel olarak çalışma yaşamında ofis veya şantiyelerle temasa geçerek yarı zamanlı çalışmaya başlamış biriyseniz, diplomayı almış gibi hissedebilir, öyle davranabilirsiniz ama bu bir yanılgıdır. Diplomayı almadan almış gibi davranmak aslında pek de akıllıca değildir. Özgüven veya kaygı, yani iki uçta gidip gelen bu iki duygu, hangi durumu yaşarsak yaşayalım, eğitim sürecini son sınıf mimarlık öğrencisi olarak üretmemiz gereken tasarımı, uygulamayı, teorik derslere verdiğimiz emeği azaltmamıza neden olabilir. Buna dikkat etmekte çok büyük fayda var. Çünkü diploma projesi bizim için uygulanabilirliği yüksek proje oluşturma, hani o tasarım hakkında öğrendiğimiz her şeyin şovunu yapma, detaylı düşünmeyi öğrenme, daha fazla sorumluluk alabilme, kendini geliştirmeye yönelik adım atabilme cesaretini edinme, daha da önemlisi bizim CV'mize koyabileceğimiz önemli bir proje olduğu için bu mezuniyetten bir önceki hallere ve o diploma sürecine böyle bir geçiştirmek, yani işte öğrenciliğe vedalaşmak gibi değil, tasarım becerimizi ve performansımızı kendi içimizde aşacağımız, kendi kendimize meydan okuyabileceğimiz bir saha olarak görmek çok geliştirici olacaktır. Ben önümüzdeki hafta MimarlıkÖğrencisiMisin kitabında çıraklık dönemi geçirmeye gönüllü olalım başlığıyla attığım ve bu konunun uzantısında devam eden bir süreci daha götürmek istiyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.